Dün gece ikiz yatakta arkadaşlarla sevişirken konu LoL'e kadar geldi o kadar kişi arasında. En takdir ettiğimiz insan sensin, ben de çok şaşırdım arkadaşların bu kadar seni tanımasını. Efendiliğin ve edebinle örneksin, iyi yayınlar.
Dün gece ikiz yatakta arkadaşlarla sevişirken. İkiz yatakta mı? Ne de- anlamadım. İkizlerle mi? İkiz yatakta mı?
Anlamadım.
Üç kişiler mi? Neyse biz konuya bakalım. Ana ana fikir en takdir ettikleri insan ben misiniz? Benim de katılmamı mı istiyorlar yani? <laughs> Saldıray teşekkür ederim çok. Sen saldırmaya devam Saldıray.
Spike
Hayır. <laughs> Bu kadar L C K C S O kanonun kaçması hoş olmadı tabii.
Twelve seconds later.
Çocuk midde C S alsa yeter.
A few moments later.
Şerefsiz seni. Seni bulacağım.
Bu anam için! Kaba sakal ve Mihal için! Bu da öldürdüğüm bütün Müslümanlar için!
I just plant for city. We need to fight city. Oh.
Titriyecekler.
Bir şey. Bir düşman kaldı.
Helal lan Reyna, helal oğlum, helal oğlum.
Eyvallah Şizo, eyvallah Şizo.
Yoksa öldürdüm adamı. Sen öldün gibi bir ya.
Ben niye öleyim ya? Olacak iş değil abi ölmek burada.
Tamam devam. İtemin geliyor.
İki saniye Gordering ver.
Devam devam. Triumph. Ona ona.
Hayır.
Sende o sende. Onun ultisi gelecek ama.
Gelsin ya, ne olur ki.
Öldün sen. Aha. Vur oğlum. Ha. Onu da al, onu da al. Vur oğlum Tayfun. Onu da al.
Aldım aldım aldım.
<laughs>
<laughs>
Tayfun vur oğlum ona da.
Nereye kaçıyorsun oğlum?
Ne oldu az önce?
Bir düşman kaldı.
Oy. Where's last?
Gerçekten yok. Sucks. Ay. Lmao. Ay.
Peki zorunlu bir ayrılma yaşı var mı e-spordan? Evet, yirmi yedi yaşına gelince arkadaşlar geliyorlar böyle. LoL polisi geliyor. Lanet olası pislik, bırak bu gençlerin önünü aç deyip böyle silah dayıyorlar başına.
Oyun oynuyorsun da o yüzden. Evde kız mı var? Nasıl anladın? Evde kız mı var lan?
Ben yine arkadan bir şey aldım ona.
Oğlum köfte lan o. Hayvan herif. Köfte değil fıstık mı? <laughs>
Holy Phoenix. Holy, Holy Phoenix.
Niye bu kadar eğlendin abi?
Ne bileyim. Köfte de yemek ismi, fıstık da yemek ismi ya. Köfte değil fıstık dedi.
Voy a la playa, había subido la marea. ¡Jesús! ¡Jesús! Había subido la marea y encontré una paella.
Ne istiyorsun ha? Riot account. Evet. Al bakalım.
Onun yerine ya Pink Ward olacak ya da bir Item
Heh. Bir saniye. Bak klipleri devamlı olarak izleyin. Birleştirin klipleri. Bak şimdi. Bak bir saniye. Klipleri birleştirin. Al bakalım. Bak şimdi. Gel kucağıma şöyle.
Onun yerine ya Pink Ward
Bak Megva bunu bilerek koymadıysa ben hiçbir şey bilmiyorum.
olacak ya.
Flashlayacağım. Şey misin?
Evet evet.
Aa, Yone gelmiş. Ben öldüm. Sen onu al kaç. Ya kesersin ya. Güzel, nice. Easy. Yes ama. Aa! Nice.
Sakin ol yani yok açıldık atayım.
La lanet şampiyon ya o Yone. O yüzden.